Bu hafta Perşembe A101 aktüel ürünlerde neler var? 30 Kasım 2023 kataloğunda 140'a yakın ürün var. Çok dolu dolu indirimler. Hep birlikte bakalım farklı kategorilerden kampanyalara küsuratları yuvarlayıp hızlıca geçeceğim. Verda emaye vakumlu saklama kabı seti üçlü 300 lira. Cem Nero derin tencere, bunun da fiyatı 300 TL. Lav kulplu çay bardağı 12,50. Bambu kapaklı borosilikat demlik 200 lira. Cam saklama kabı 17,50. Saklama kabı seti 8 parça 140 TL. Bu Perşembe A101'de kivi katı meyve sıkacağı 900 lira. Arzum Peta seramik tabanlı ütü 650 TL. Şefir çay keyfi çay makinesi 850 lira. Kiwi elektrikli ısıtıcı fan 300 TL. Kiwi Türk kahvesi makinesi 300 lira. Manuel kollu rende 200 TL. Kollu nar ve narenciye sıkacağı 600 lira. Basaç mikrodalga saklama kabı üçlü 30 TL. Verda emaye ayaklı kristal tepeli şekerlik 280 lira. Cem Nero karnıyarık tenceresi de 300 lira. Bunun derin tenceresi de vardı. Maxi Organizer tezgah altları için özellikle 30 lira. Luminarc Trianon serisi tabaklar, yemek tabağından tatlı tabağına kasesine ne alırsanız 30 TL. Lav başucu sürahisi 60 lira. Paşabahçe patiseri servis tabağı 170 lira. Paşabahçe Kolbi reçellik altılı takım fiyatı 60 lira. Borosilikat kupa üçlü set fiyatı 50 TL. Hoş geldiniz değerli takipçilerimiz, vefalı dostlar. Destek olmak için beğen tuşuna basmayı unutmuyoruz yine her zamanki gibi. Teşekkür ederiz desteklerinize, abone de olabilirsiniz. Ayran sürahileri farklı renklerde 50 TL. Singer M1605 dikiş makinesi 2800 lira. Phantom karbon dikey süpürge 1000 TL. Schaefer Keyfi kahve Türk kahvesi makinesi 900 lira. Aprilla dijital banyo baskülü 160 TL. Trend saklama kabı ikili set fiyatı 25 lira. Cam sprey yağlık 60 TL. Seg 12 kilo kapasiteli böyle büyük devasa bir çamaşır makinesi 11.500 lira. Samsung'un mikrodalga fırını siyah renkli 2300 lira. Kanepe üçlü 4500 TL. Evona banyo dolabı 1100 lira. Orta sehpa mobilya ürünleri arasında 790 lira. Simay çalışma masası da 1090 TL. Çöp kovası 45 lira. Apek APX5 150 cc'lik Maxi Scooter 60.000 lira bu Perşembe 30 Kasım A101 resmi katalog indirimlerinde. Verda MAY serisinde bayağı bir ürün var. Saklama kabı, işte yoğurt tenceresi, çaydanlığı, bayağı bir şey var şekerliğe kadar. 400 lirada bu çaydanlık takımı. Cem Nero tava 150 TL. Love desenli bardaklar 20 TL tanesi.
Bambu kapaklı borosilikat yağlık da geliyor bu hafta A101'e 150 lira. Bunun demliği de vardı hatırlarsınız. Silikon ürünlerde de spatulalar, silikon tutacaklar ya da nihaleler var. Farklı renkleriyle tanesi 17,50. Desenli sporcu matarası 30 lira. Karma matara çeşitleri farklı renklerde 40 TL. Canlı çiçek olarak sukulentler değişik değişik böyle türleriyle 9 lira. Nevada kitaplık serisi farklı bir tarzı duruşu var. Bu da 790 lira. Verda emaye pişir sakla tencere 220 TL. Verda emaye sos tavası 150 lira. Pasta börek saklama kapları 60 TL. Bir taraftan dikkatimi dağıtıyor. Şu an canlı yayın yapıyoruz biz yayınımızda. Canlı yayın yaparken bizim kedi de böyle her tarafını tüylerini temizliyor, yalıyor. Bu kediler gerçekten çok temiz hayvanlar. Bir kere sevdim arkadaşlar. Her tarafını böyle temizliyor. Çok acayip. Keramika pizza tabağı 55 TL. Kiwi çubuk el blenderı 290 lira. Rock meyve sebze bıçakları var dörtlü 40 TL. Buzdolabı organizeri farklı çeşitleriyle 20 lira. Trend saklama kabı üçlü 45 TL. Telefon priz tutucu 3,50. Seg mekanik silindirik termosifon 3500 lira. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 480 lira. Leon 6 kapaklı 2 çekmeceli gardırop 3300 TL. Başka neler var? TV ünitesi 790 lira. Tek kişilik lastikli penye çarşaf 100 lirayken yastık kılıfları var ikili 50 TL. Bulaşık altlığı farklı desenleriyle 19,50. Erkekler için tam fermuarlı sweatshirt var. Bu da 160 lira. Kadınlar için tam fermuarlı scuba sweatshirt. Bu scuba kumaş değişik bir kumaş arkadaşlar. Böyle rüzgar falan geçirmiyor. Biraz kalın. Değişik bir yapısı var gerçekten. Pirana akıllı saat 260 lira. Çift kişilik lastikli penye çarşaf 130 TL. Kabin boy valiz. Şimdi valizlere bakacağız. En küçük boyu 380 lira. Orta boyu 480, en büyük boyu da 580. Kadınlar için jakarlı mont 180 TL. Bebekler için Wellsoft tulum 160 lira. A101 bebekleri de unutmamış. İnanın 30 Kasım'da yani A101 raflarında çok fazla sayıda ürün olacak. Onvo 55 inçlik Ultra HD Android LED televizyon 10.800 lira. Toshiba 55 inçlik Ultra HD Smart TV 11.500 TL. Philips 50 inçlik Smart LED TV 15.800 lirayken Onvo 42 inçlik LED TV 5700 lira. Reeder S19 Max Pro S cep telefonu 5300 lira. Piranha'nın Bluetooth kulaklık farklı bir seri 200 lira. Keçeli ütü masası kılıfı 48 TL. Kadınlar için tam fermuarlı sweatshirt 220 lira. Erkekler için de scuba sweatshirt var. Bu da 240 TL. Kadınlar için uzun kollu kaşkorse pijama takımı 220 lira. Bebek şarpa sweatshirt 160 TL. Silk Blue ters havlu kadın patik çorapları 18 lira farklı renkleriyle. Philips şarj kablosu 80 TL. Philips şarj adaptörü 350 lira. Philips Type-C şarj kablosu da 80 TL. Piranha akıllı dokunmatik kalem 300 TL. Yeni gelenler hoş geldiniz yayınımıza. Güzel yorumlarınız için teşekkür ediyoruz. Desteklerinize de minnettarız. Piranha kulaklık 240 lira. Philips kablo 60 TL. Taşıma aparatlı kaka torbası 30 lira. Evet, bu katalogda evcil hayvanlar, kediler, köpekler için de böyle bayağı bir ürün var. Onları da A101 böyle ara ara getiriyor. Köpek pati temizleme ve yıkama kabı 100 lira. Evcil hayvan gezdirme tasması 80 TL. Kedi tırmalama direği 150 lira. Gerçekten stresini bayağı bir alıyor bu direkleri. Kediler bayağı bir tırmalıyor. Reflektörlü köpek boyun tasması 35 lira. Köpek boyun tasması 30 TL. Ton balıklı ve deniz taraklı sıvı kedi ödül maması 5 ile 30 lira. Motosiklet eldiveni 160 TL. Motorcu arkadaşlarımıza da gözü aydın diyelim. Motor ihtiyaçları da geliyor. Bu arada ekmeğini böyle kuryelikle kazanan, motor üstünde olan tüm emekçi kardeşlerimize de kolaylıklar diliyoruz. Allah iş rastlığı versin. Balaklava 35 TL. Neopren yüz maskesi 45 lira. Universal motosiklet brandası 200 lira. Universal motosiklet sele kılıfı 40 TL. Yani bu universal dediği hemen hemen birçok motora uyuyormuş arkadaşlar. O yüzden onu da hatırlatalım. Araç için radyatör antifrizi 100 lira. Artık hava sıcaklıkları düşmeye başladı. Bu antifriz koymak gerekiyor araçlara. Çantalı portatif ocak 500 lira. Katlanabilir kamp taburesi 50 TL. Kivi evcil hayvan elektrik süpürgesi tüy kurutma bakım seti 3000 TL. Köpek montları var. En küçük bedeni 70 lira. Orta bedeni medium beden 90 TL. Köpek suluğu 50 lira. Reflektörlü çıngıraklı kedi tasması 30 lira. Bir takipçimiz yoruma yazmış. Daha öncesinde de sizlere bu ürünleri haber vermiştik. Hani oradan buradan kardeşim bu kediler sessiz, sakinliği seven hayvanlar. Boynunda çıngırakla böyle dikkatleri dağılır, rahatsız olurlar demiş. Siz ne dersiniz? Kuzu etli yetişkin kedi maması 1 kiloluk 60 TL. Desenli plaj piknik sandalyesi 170 lira.
Kiwi Pet su çeşmesi 500 lira. Boyunluk bandana 40 TL. Araç için antifrizli cam suyu 60 lira. Bu da eksi 21 dereceye kadar dayanıklı cam suyu. Bu da 50 TL. Solar kamp duşu 180 lira. Desenli kamp sandalyesi 170 TL. Çakmaklı kartuş 230 lira. Kamp ürünleri bile geliyor yani. Kategoriler oldukça fazla. Çok geniş bir yelpazede gelecek. 30 Kasım bu hafta Perşembe. Gaz kartuşu 70 lira. Siboplu kartuş ocak seti 230 lira. Ahşap kollu katlanabilir plaj piknik sandalyesi 160 lirayken katlanabilir kamp sandalyesi 160 TL. Köpek montlarının bir küçük bedeni 80 lirayken en büyük bedeni de bu 100 lira. Fularlı kedi tasması 35 TL. Kedi göğüs tasması ve kayış seti 60 lira. Kuzu etli yetişkin köpek maması 1,5 kiloluk, bu da 65 lira. Tavuk etli yaş kedi maması 16 TL. Beğen tuşuna basmayı unutmadınız değil mi? Yeni gelenleri hatırlatalım. Teşekkür ediyoruz hepinize teker teker. Tavuklu ve balıklı köpek ödül maması 40 TL. Morina ton balıklı sıvı kedi ödül maması 5'li 30 lira. Gurme Gold ton balıklı altılı mama 140 lirayken somonlu ton balıklı mama 5'li 30 lira. Kuzulu ördek etli köpek ödül maması 50 TL. Tavuklu balıklı kedi ödül maması bu da 35 lira arkadaşlar. Son ürün de buydu. Bayağı bir ürün vardı. Hızlı hızlı geçmek istedim. Anca bitti. Desteklerinize teşekkür ederiz. Sonraki yayın için bildirimlerinizi açmayı unutmayın kanalda. Abone de olun ki video yaptığımızda direkt size bildirim gelsin ve ilk izleyenlerden biri siz olun. Çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle değerli dostlar.